Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Bugün akşam yemeği yapıyorum. Malzememi hazırladım. Bir çay bardağı pirinç. Dolaptan çıkarttım. Bir paket kıyma, karabiber, kimyon, pul biber, maydanoz. Maydanozumu doğramadım. Maydanozumu doğrayacağım. Maydanozum da burada. Gel bakalım. Evet, maydanozum da burada. Bir demete yakın maydanoz doğrarım. Bir kaşık salça koydum. Biber salçanız varsa biber salçası da koyun. O da çok güzel olur. Evet, bunlar da kabaklarım, domates, kırmızı biber, küçük biber. Bunların hepsini de dolduracağım. Borcama dizeceğim. Önceden borcamın salçalı suyunu hazırladım altına. Sonradan salça topak topak oluyor diye onu şey yaptım. Bunun ağzına güzelce önce yağlı kağıt kapatacağım şöyle. Onun üstüne de streç film. Ondan sonra fırına süreceğim. Şimdi maydanozumu doğrayayım. Dur şuradan bir tahta çıkartayım. Evet. İnşallah beğenirsiniz. Bıçağım da çok güzel kesiyor. Kardeşim bu bıçağı İran'dan getirdi. Bu sefer gene getirecek. İki tane getirmişti. Birini oğlum aldı, birini kızım aldı. Öbür kızımla bana kalmadı. Onun için çok güzel bir bıçak. Çok güzel kesiyor. Aslında bunları küçük küçük soğan çekeceğini de çekiyordum da. Bugün neyse bir üşendim çekmeye.
Tamam, tuzunu, biberini, her şeyini attım. Tekrar bir yoğuralım. Tabi güzel yağını da döktüm, sıvı yağını. Zeytinyağı kullanıyoruz içine. Birazcık da üstüne dökerim. Hadi bismillah. Şöyle koyalım. Bunlar pişince tabi yumuşayacak. İner hepsi de. İnşallah beğenirsiniz. Tabii ki herkes yapıyor bu dolmayı da, her bayanın dolması ayrıdır. Hani her bayanın yoğurt çalması ayrıdır derler ya. Ben de şimdi öyle diyorum. Her bayanın dolması ayrıdır. Bol kıymalı oldu. Onun için böyle sıkınca bak köfte gibi oluyor. Evet bak. Köfte gibi hemen giriyor içine. Bunun içi ince uzun. Hadi bakalım. Evet. Kabağımızı bayağı bitirdik. Bu kabağımız bitti.
Oo, biberimiz de bayağı da büyükmüş. Oo, içi de güzel iç aldı. Ha. Evet. Şimdi bunlara gelsin sıra. Biberleri de biraz parmağımızdan itekleyelim de ucuna doğru gelsin. Vallahi içimde bayağı şey oldu. Sanki hepsine yetecek gibi. Yetmeye artarsa bir domates daha doldururuz. Bunlar da çocuklar çok seviyorlar da birer lokmalık olsun dedim. Ben bunu seçerim dolmasını yaparken. Biraz daha büyük alırım. Şimdi onları ben hep yerleştiririm. Fırına sürerim. Aha, bu şey yaptı. Bu çatladı şöyle. Bunu da şöyle koyalım. Bu da çatlamış da. Neyse, çocuklar birer tane alır ağzına. Burada 2, 3 dolmalık içim kaldı. Ona da patates yapayım. Patatesi de çok sever yavrular. Şuralara da patates koyarım. İzlediyseniz, beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.